Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T hocanız. Bugünkü dersimizde sizlerle dörtgenler ve özelliklerini göreceğiz. Hemen dersimize başlıyoruz. Evet, ilk olarak dikdörtgen ve özelliklerini göreceğiz. Şu an bir dikdörtgen göremiyorsunuz direkt ama çizeceğiz arkadaşlar. Zaten bunu böyle çizerek öğrenmemiz, özelliklerini kendimiz çıkarabilmemiz çok önemli. Ee, iyi bir şekilde aklımızda kalacaktır. Karşılıklı kenarları nedir acaba? Arkadaşlar bir dikdörtgen çizmek istiyoruz. Bir dikdörtgen çizmek istiyorsak bir tane uzun kenarımız olacak. Şöyle hop, bakın uzun kenarımı çizdim. Sonra bir tane de kısa kenarım olacak. Hop, şöyle kısa kenarımı da çizdim. Sonra bir tane daha bakın. Şöyle bir şey oluşturuyorum. Köşedeki açılar, bakın şu iç açıları doksanar derece. Bu birim karelerin olduğu kareli kağıdı kullanarak çiziyorum ben şu an. Tabii ki cetvel açı ölçer kullanılarak da çizilebilir. Ama biz genelde kareli kağıtta çalıştığımız için bu şekilde yapacağız. Hemen bakın bu uzun kenarın karşısına bu kısa kenarı oluşturduktan sonra alıyorum. Şu uzun kenar kadar bir uzun kenar çiziyorum. Çünkü karşılıklı kenarlar birbirine eşit ve paraleldir arkadaşlar. Yine bakın kısa kenarın aynısından bir tane daha böyle karşısına çiziyorum. Ve buradaki iç açılarımız doksanar derece oluyor. O karelerden anlayabiliriz arkadaşlar bunu. Bu iç açılar doksanar derece. O zaman karşılıklı kenarları birbirine paraleldir diyelim. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Tamam. Bu ilk özelliğimiz. Karşılıklı kenarların uzunlukları eşittir. Evet arkadaşlar, bakın karşılıklı kenarlarımız, şurada isim verelim bir de. A, B, C, D dikdörtgeninde A D kenarıyla B C kenarı birbirine eşittir arkadaşlar uzunluk olarak. A B kenarıyla da D C kenarı birbirine uzunluk olarak eşittir. O zaman karşılıklı kenarların uzunlukları eşittir diyeceğiz değerli arkadaşlar. Zaten bunu kareleri saydığımızda da görebiliriz. bir, iki, üç, dört kare bakın kısa kenar. bir, iki, üç, dört kare, yani dörder birim kısa kenarlarımız var. Uzun kenarımıza baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Bakın diğer uzun kenarımıza baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Bu şekilde uzun kenarların uzun kenara, kısa kenarın kısa kenara eşit olduğunu görebiliriz. Açıları doksan derecedir. Buraya açıları doksan derecedir şeklinde yazıyorum. Köşegen uzunluklarına geldiğimizde değerli arkadaşlar, köşegeni çizebilmek için komşu olmayan köşeleri birleştirmemiz gerekiyor. Karşılıklı komşu olmayan köşeleri birleştirmemiz gerekiyor. Bakın buradaki şu B D'yi çizeceğim köşegen olarak. Hop çizdim. Bakın B D'yi oluştururken noktanın noktaya göre konumundan şöyle bir şey yaptım aslında. dört aşağı, altı sağ. Şimdi C A'yı oluştururken de bakın aslında Aşağı yukarı aynı hareketler olduğunu göreceksiniz gözlemlediğinizde. bir, iki, üç, dört aşağı, altı sola. Yani burada da dörde altılık bir hareket var. Burada da dörde altılık bir hareket var. O zaman şunu söyleyebiliriz. Köşegen uzunlukları da değerli arkadaşlar eşittir. Bu biraz akılda kalma konusunda diğer dörtgenlerle falan karıştırılabiliyor ama noktanın noktaya göre konumundan dörde altı gelerek bu köşegeni oluşturuyorum. dörde altı gelerek bu köşegeni oluşturuyorum. O zaman burada bu köşegen uzunlukları eşit olmalıdır diyebiliriz. Hatta bunları böyle cetvelle bir kere ölçün, eşit olduğunu görün. Bakın burası on altı santimetre. Burayı aldık, ölçtük. Burası da on altı santimetre. Çok da güzel denk gelmiş arkadaşlar. O zaman köşegen uzunlukları eşittir diyebiliriz. Hatta ek bir bilgi, bunu yedide öğreneceksiniz. Köşegenler birbirini ortalamaktadır. Yani bunu aslında vermeyecektim. Direkt şu an kazanımda öğrenmeniz gerekmiyor belki ama yine bu da ek bir bilgi olarak vereyim. Köşegenler böyle birbirlerini arkadaşlar ortalıyorlar. Yani şurası sekiz ise burası sekiz, burası sekiz, burası sekiz olmuş oluyor. Dikdörtgenin özellikleri bu şekilde. Kare ve özelliklerine geldiğimizde kare aslında dikdörtgenin özel bir halidir arkadaşlar. Neden? Dikdörtgenin tüm özelliklerini barındırıyor. Ekstradan tüm kenar uzunlukları, bakın bütün kenar uzunlukları birbirine eşit oluyor. Hadi bir tane kare çizelim arkadaşlar. Şöyle alıyorum. iki, dört, bir kenarı bakın dört birim olacak şekilde oluşturuyorum. Şöyle aldım. iki, dört, bir kenarı dört kare olacak şekilde şöyle aldım, oluşturdum. Kendimiz böyle çizebilmeliyiz arkadaşlar. Çizdiğimizde yine açılarının doksanar derece olduğunu görüyorum. Dikdörtgende olduğu gibi iç açıları doksanar derece. Karşılıklı kenarları birbirine paralel. Bakın paralellik var. Burada bakın şu kenarla şu kenar birbirine paralel. Yani şu kenar şu kenar demek yerine şöyle isim versek tabii daha güzel olacak. K L M N diyorum ben. K L M N de diyebilirsiniz. Burada K L kenarıyla N M kenarı birbirine paralel ve birbiriyle eşit uzunlukta. Zaten bütün kenarları da eşit uzunlukta. O zaman şunu söyleyelim. Karşılıklı kenarları paraleldir. Evet, karşılıklı kenarları paraleldir. Böyle yazabiliriz. Ve bütün kenarlarının uzunlukları değerli arkadaşlar eşittir. Bütün kenarlarının uzunlukları eşittir. Ayrıca açıları doksanar derecedir. Açıları doksanar derecedir. Köşegen uzunlukları, şimdi değerli arkadaşlar köşegen uzunlukları da birbirine eşit olacak. Neden hocam köşegen uzunlukları birbirine eşit olacak diye düşünebilirsiniz. Aslında o da şuradan geliyor. Bakın şurası bir köşe, iki köşe, üç köşe, dört köşe. Görüyor musunuz böyle oluştuğu hali? Burada da aynı şekilde bakın bir, iki, üç, dört. Ya bu kareli kağıt mükemmel bir şey arkadaşlar. Aslında ben size bu özellikleri söylemeden siz buradan aa bak hocam sayıyorum, tüm kenar uzunlukları birbirine e, eşit. Karşıt kenarlar birbirine paralel görebiliyorum. Açılar doksanar derece görebiliyorum. İşte bunu burada gözlemlediğimizde işte çok iyi bir şekilde öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Köşegen uzunlukları da o zaman ne olacak? Birbirine eşit olmuş olacak. Aynı zamanda eşit olmakla birlikte bakın şurada hani daha önceden de bunu söylemiştim. Şurada kırk beş kırk beş doksan derecelik bir açı oluşuyor. Köşegenler birbirine arkadaşlar dik ortalıyor diye böyle söyleyebiliriz. Zaten bakın dörde dört bu köşegenimiz N L köşegenimiz oluştu. K M köşegenimiz de yine dörde dört nokta noktaya göre konumundan oluştuğunda yine bir kez daha oradan da görebiliriz. Aynı zamanda kenar uzunluklarımızın hep birbirine eşit olduğunu da karede unutmamalıyız diyoruz. Bu özellikleri kullanacağız. Paralel kenar ve özellikleri. Paralel kenarı çizmekte ilk etapta zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ama paralel kenarı çizerken size bakın burada şöyle bir şey göstereceğim. Aldınız. Şöyle bir kenarınızı çizdiniz. Şimdi dikdörtgenden farklı bir şeyi çizeceğimiz için direkt altına çizmiyorum arkadaşlar. Paralel olacak şekilde ya biraz daha sola ya biraz daha sağa bu aynı uzunluktan çizmem lazım. Mesela şurası altı birim oldu ya. Aynı o altı birim olan uzunluktan çizeceğim arkadaşlar. Geliyorum şuraya bakın şöyle üç sola kaydım ben. altı birim çizeceğim. üç, dört, beş, altı. Bak altı birim çizdim. Yani şu uzunluğun aynısından buraya şöyle biraz daha kaydırarak çizdim. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar zaten diğerlerini çizerken bakın şöyle bir köşegen, iki köşegen böyle devam edip gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Bu şekilde rahatlıkla çizebildiğinizi göreceksiniz. Hop böyle aldım, böyle çizdim. Gördüğünüz gibi bu kenarlarımız da birbirine paralel oldu. Tabi burada cetvel kullanmak daha güzel olur. Mesela burada ben biraz çizerken oynatıyorum gibi oldu ama cetvel kullanırsanız, alırsanız yani şöyle e, dümdüz çizerseniz daha güzel olacaktır tabii ki. Ama biz şu an hani el yordamıyla çiziyoruz. O zaman şunu diyebiliriz. Karşılıklı kenarlarımız birbirine paralel. Bakın P R S T dörtgeni olsun bu. P R S T dörtgeni ama özel bir dörtgen artık, paralel kenar bu. Karşılıklı kenarları paraleldir arkadaşlar. Karşılıklı kenarları paraleldir. İsmini de veren budur aslında. Hocam dikdörtgende de paralel oluyordu ama orada iç açılar doksanar derece oluyordu. Buradaki iç açılar hakkında arkadaşlar işte e, doksanar derecedir diyemiyoruz. Karşılıklı kenar. Ha doksanar derece olursa zaten dikdörtgen olmuş oluyor. Onu da söyleyeyim. Tamam mı? O zaman dikdörtgen de özel bir paralel kenar mıdır? Evet arkadaşlar, paralel kenarın daha özel bir halidir dikdörtgen diye düşünebiliriz. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit oluyor. Bakın gerçekten burası altı birim, burası da altı birim.
Şimdi o zaman şu kenarımızla T S kenarımızla P R kenarımız birbiriyle eşit oluyor. Aynı şekilde P T kenarımızla da R S kenarımız birbirine eşit oluyor. Peki oranın eşit olduğunu nasıl gösterirsiniz hocam? Şöyle bakın, noktanın noktaya göre konumundan gösterebilirim. Şöyle sayın. Bakın şöyle hop bir, iki, üç, üç sağ, bir, iki, üç, dört yukarı. Bakın yine aynı şekilde bir, iki, üç sol, bir, iki, üç, dört aşağı. Yani üçe dört, üçe dört şeklinde oluşturabiliyorum o sağdaki ve soldaki paralel kenarlarımızı. O yüzden karşılıklı kenar uzunlukları eşittir diyoruz değerli arkadaşlar. Karşılıklı açılarının ölçüleri de eşittir. Yani şuradaki açının ölçüsüyle, bakın şuradaki açının ölçüsüyle, şöyle yapayım, şöyle açıyı da arkadaşlar renklendireyim. Şuradaki açının ölçüsü eşittir. Yalnız karşılıklı derken mesela şu P ile T açısı birbirine eşit olmaz arkadaşlar. Neden? Ya zaten bu dar açı, bu geniş açı. Hani bunu bakarak da anlamamız gerekiyor. Yani hani karşılıklı derken şunu algılamayalım lütfen. Şu P ile T değil. Karşılıklı komşu olmayan e, köşelerdeki açılar diye bunu aslında uzun uzun yazabilirdik de. Şu şekilde arkadaşlar aslında zaten gözlemlediğinizde geniş açıyla geniş açının, dar açıyla dar açının birbiriyle eşit ölçü, ölçüde olduğunu görebilirsiniz. Karşılıklı açıların ölçüleri eşittir diyeceğiz. Yani örnek vermek gerekirse burası altmış derece ise burası da altmış derecedir. Burası yüz yirmi derece ise burası da yüz yirmi derecedir. Yani dar açı dar açıya, geniş açı geniş açıya eşittir gibi bir şey çıkarabilirsiniz. Köşegen uzunlukları hakkında arkadaşlar bir şey söylemeyeceğim. Ee, köşegen uzunlukları eşit değil çizdiğimizde, hatta köşegen uzunluklarını da gösterebiliriz. Şöyle alıp çizdiğimizde, köşegenlerini çizdiğimizde eşit olmadığını yine noktanın noktaya göre konumundan anlayabiliriz. Ama beşinci sınıf düzeyinde paralel kenarın köşegen uzunluklarına girilmemesi gerekiyor aslında. Ee, burada köşegen uzunlukları zaten çizdiğinizde gördüğünüz gibi eşit olmuyor ama birbirlerini ortalıyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi onu yedinci sınıfta detaylı olarak yine göreceksiniz. Eşkenar dörtgen ve özelliklerine geldik. Eşkenar dörtgeni oluştururken arkadaşlar yine karşılıklı kenarlar paralel oluyor. Bütün kenar uzunlukları eşit oluyor. Kareden farkı ne? Arkadaşlar iç açıları doksanar derece demiyoruz. Karede iç açıları da doksanar dereceydi. Burada iç açıları doksanar derece demiyoruz. Burada paralel kenarın e, özel hali olan, bütün kenar uzunlukları eşit olan bir e, dörtgenden bahsediyoruz. Bunu çizerken arkadaşlar noktanın noktaya göre konumundan muazzam bir şekilde faydalanmamız gerekiyor. Mesela bakın şuraya bir nokta yaptım ya. Sonra diğer noktayı yaparken şöyle yapacağım. bir, iki, üç aşağı, bir, iki, üç, dört sola. Yani geldim bu şekilde yaptım bakın. Eşkenar dörtgen oluştururken. Bak buraya dikkat edin. Bu, bu biraz yani hani değişik bir şeydir. Hatta burada cetvelle kullanayım. Tam düzgün olduğunu da görün arkadaşlar. Şöyle alıyorum.
Hop birleştiriyorum. Nasıl çizdim ben bunu? üçe dört şeklinde çizdim. Aynı şeyi burada da yapacağım. bir, iki, üç aşağı, bir, iki, üç, dört sağ. Bakın noktamı belirledim böyle üçe dört şeklinde. O zaman burayı da birleştiriyorum. Hatta şöyle yaklaşık on bir gibi ama on bir değil arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim cetvelle. Şöyle yine aşağıdakini de oluşturmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Bakın şurada noktam var ya. bir, iki, üç aşağı, bir, iki, üç, dört sağa. Geldim noktayı buraya işaretledim. Aslında o zaman burayı da oluşturmuş oldum. bir, iki, üç aşağı, bir, iki, üç, dört sola. Ve bu noktaları da birleştirdiğimde eşkenar dörtgenin artık oluşmaya başladığını görmüş oluyorum. Yaklaşık on nokta altı gibi çıkıyor benimkinde kenarlar arkadaşlar. Ama ben noktanın noktaya göre konumundan zaten bu eşkenar dörtgeni oluşturmuş oluyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir baklava dilimini, bir kilim desenini andırıyor diyebiliriz değerli arkadaşlar. Şu şekilde tüm kenar uzunluklarımız birbirine eşit olmuş oldu. Hatta isim verelim. K L M N dörtgeninde bu bir eşkenar dörtgendir. Karşılıklı kenarları paraleldir. Yani buradaki K L ile N M paraleldir. K N ile L M birbirine paraleldir. Karşılıklı kenarları paraleldir diyoruz arkadaşlar. Tamam. Bütün kenarlarının uzunlukları evet eşittir. Bütün kenarlarının uzunlukları eşittir. Karşılıklı açılarının ölçüleri e, paralel kenarın özel bir hali olduğu için bakın şuradaki dar açıyla şuradaki dar açı birbiriyle eşit ölçüdedir arkadaşlar. Yine aynı şekilde şuradaki geniş açıyla karşısındaki geniş açı birbiriyle eşit ölçüdedir diyeceğiz. Köşegenlerini çizdiğimizde, köşegenlerini çizdiğimizde de çok güzel bir şey ortaya çıkacak aslında. Şöyle hop köşegenlerini çiziyorum. Gördüğünüz gibi köşegenleri çizmek çok kolay. Çünkü düz çizgilerin üzerinden gidiyor gördüğünüz gibi. Ve burada bir dik kesişme var. Köşegenler dik kesişiyor. Köşegen uzunlukları eşit mi? Hayır arkadaşlar. Neden? Bak bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yani burası altı birim. Burası bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Burası sekiz birim. Köşegen uzunluklarının biri altı, biri sekiz birim. Köşegen uzunlukları eşit değil ama köşegenler birbirini ortalıyorlar. Yani şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit. Şuradaki uzunlukla şuradaki uzunluk birbirine eşit diye böyle zaten karelerden sayarak da arkadaşlar görebiliriz. Karşılıklı açıların ölçüleri eşittir diye söyledik. Onu da buraya yazalım değerli arkadaşlar. Bunları ezberlemenize bence gerek yok. Bu şekilde çizdiğinizde, yaptığınızda e, mutlaka P D F'in çıktısını alın arkadaşlar. E, yazın. Bu şekilde çizin. İyi bir şekilde öğrendiğinizi zaten gözlemleyeceksiniz. Yamuk ve özellikleri, aslında yamuğun çok bir özelliği yok. Sadece en az bir çift paralel kenarı var arkadaşlar. Diğerleri gibi tüm kenarları birbirine paralel olmuyor ama en az bir çift paralel kenarı olması lazım. Yani yamuk olmanın da bir şartı var. Bu ne demek? Mesela bakın şöyle yukarıdaki kenarını çizdim.
E, paralel olacak şekilde aşağıdaki kenarını da çizebilirim. Şöyle o paralel olacak şekilde aşağıdaki kenarını da çizdim. Ve bakın şu kenarları şöyle oluşturdum. Cetvelle kullanabilirim ama kullanmadan bu şekilde oluşturabiliyorum arkadaşlar. Hop, gördüğünüz gibi bir yamuk oluşturmuş oldum. Şimdi burada K L M N paralel şey, e, bu paralelliği göstermek için K L M N yamuğunda K L ile N M'nin birbirine paralel olduğunu görebiliriz. Diğerlerini de böyle tek tek yazmadım uzamasın diye. Burada K L doğru parçasıyla bakın M N doğru parçası birbirine paraleldir diye böyle gösterebiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi bir de şunu da söyleyeyim. Mesela bu çizdiğim tesadüfe bakın. İkizkenar da bir yamuk oldu. Neden derseniz bakın şu iki kenarı da birbiriyle eşit uzunlukta oldu. K N ile M L. Bu her zaman olacak bir şey de değil arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Bunu da nereden anladım? Noktanın noktaya göre konumundan. Bakın ikiye bir, iki, üç, dört. Burası da bir, iki yani ikiye dört şeklinde olduğu için ikizkenar bir yamuk olduğunu da söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Yamuk dediğimizde bu şekilde. Ha illa bir de böyle çizilecek diye şartlanmayın. Mesela şöyle bir şekilde de yamuk çizilebilir arkadaşlar. Mesela böyle bir yamuk, hatta dik yamuk olacaktır böyle. Hop çizdim bakın, şuraları dik, şuraları dik ve şu kenarımızı şöyle oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu da bir yamuktur. Burası e, üst tabanı, burası alt tabanı diye isimlendirilebilir. Bakın burası alt taban, burası üst taban diye böyle isimlendirme yapabilirsiniz. Buraları yan kenarları diye isimlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da hani böyle şeklin duruşundan dolayı bu yamuk değil diye düşünmeyelim. Bakın burada en az bir paralel e, çift var arkadaşlar. Yani şurası, şurada bakın paralel kenarlar diye düşünmemiz gerekiyor. Yani o özelliği sağlattığımızda yamuk olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz değerli arkadaşlar. Pekiştirelim. İzometrik kağıtta verilen dörtgen için hangisi söylenemez? Şimdi arkadaşlar bu nasıl oluşturulmuş bir kere ona bakmamız gerekiyor. İzometrik kağıtın özelliği neydi? Bakın izometrik kağıtta bir noktanın komşu noktalara olan uzaklıkları eşit oluyordu arkadaşlar. Yani mesela şöyle düşünebilirsiniz. Şurada bir nokta var. Bu noktanın şu noktaya, bu noktaya komşu olan noktalara uzaklıkları eşit oluyor. E o zaman arkadaşlar bakın şu uzunluklar hep birbirine eşit. Yani bir, iki, üç, dört birim. Burası dört birim. Burası bir, iki, üç, dört birim. Burası bir, iki, üç, dört birim. Buraya baktığınızda bir, iki, üç, dört birim. Yani burada aslında bir eşkenar dörtgen var. E o zaman bu eşkenar dörtgenin özelliklerini barındırıyor. E o, biz buna paralel kenar diyemez miyiz? Diyebiliriz arkadaşlar. Eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. Hemen söylenemez demeyelim. Eşkenar dörtgen denilebilir mi? Evet denilebilir arkadaşlar. Köşegen uzunlukları eşit uzunlukta mıdır? Hayır. Köşegen uzunluklarını bakın şöyle çizdiğinizde Paralel kenarda da eşkenar dörtgende de köşegen uzunlukları birbirine eşit diyemiyorduk. Onu da söyleyelim. Şimdi şey düşüneceksiniz. E hocam burası bire iki, burası da bire iki. Ama bakın şuradaki aralıkla buradaki aralık aynı değil fark ettiyseniz. Buradaki iki birimle buradaki iki birim aynı değil. O yüzden köşegen uzunlukları eşittir diyemiyoruz. Bu söylenemez. Köşegenler dik kesişir. Evet, çizdiğimizde köşegenlerin dik kesiştiğini görebiliyoruz. Doğru cevabımız bu şekilde Ceyhan olmuş oluyor. İşte yorumlamak da önemli öğrendikten sonra arkadaşlar. Aa, bu eşkenar dörtgen, buna paralel kenar diyemeyiz. Hayır, diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü eşkenar dörtgen paralel kenarın özel bir hali. Nasıl mesela kare dikdörtgenin özel bir hali ise aslında kareye bir dikdörtgen diyebilirsiniz. Ama tabii ki hani şöyle bir şey var. Yani bu şu an eşkenar dörtgen olduğu için buna paralel kenar yerine eşkenar dörtgen demek daha güzeldir. Ama hani bu paralel kenarın özel bir hali olduğunu bilmek de gerekir arkadaşlar diyoruz. Hepsini bir arada bakalım, değerlendirelim. Bir tane dikdörtgen görüyoruz. Bir tane kare görüyoruz. Bir tane paralel kenar görüyoruz. Bir tane eşkenar dörtgen görüyoruz. Bir tane de yamuk görüyoruz. Şimdi dikkat edersek bakın dikdörtgende şu iç açılarımız hep doksanar derece. Karede de iç açılarımız doksanar derecedeydi. Bakın o özellikleri hem hatırlamış olalım. Peki ekstra özellik ne arkadaşlar? Ekstra özellik burada sadece karşılıklı kenarlarımız birbirine eşit oluyordu. Bu karede ise tüm kenar uzunluklarımız birbiriyle eşit uzunlukta oluyordu. Köşegen uzunluklarımız arkadaşlar dikdörtgende de karede de eşit uzunlukta oluyordu. Yani köşegen uzunluklarımız dikdörtgende eşit oluyordu. Karede de eşit oluyordu. Bunu hatırlayacağız şimdi. Peki paralel kenara geldiğimizde dar açılar dar açılara, geniş açılarsa arkadaşlar geniş açılara, yani karşılıklı o komşu olmayan açılar birbirine, ya komşu olmayan demeyelim de karşılıklı köşelerdeki açılar birbirine eşit oluyordu diyebiliriz. Bu şekilde açı özelliğini söyleyebiliriz. Yine karşılıklı kenarlarının birbirine eşit olduğunu uzunluk olarak söyleyebiliriz. Bu şekilde kenarların birbirine paralel olduğunu yine söyleyebiliriz. Eşkenar dörtgende tüm kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Ee, köşegenlerini hatta böyle çizdiğimizde rahatlıkla yine görebiliriz. Şöyle dik kesiştiklerini ve köşegen uzunluklarının eşit olmadığını. üçe dörtten bakın burası, üçe dörtten burası, kenarlarının da eşit olduğunu o köşegenlerden noktanın noktaya göre konumundan çıkartabiliriz arkadaşlar. Yine burada karşılıklı açıların, yani dar açının dar açıya, yani geniş açının geniş açıya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Burada yamuğa geldiğimizde ise sadece bakın şu alt tabanla şu üst tabanın, e, hatta bunu böyle çevirebilirsiniz. Eğer görmekte zorlanırsanız bu şekilde çevirebilirsiniz. Yamuk olduğunu görebilirsiniz. Sadece En az bir çift paralel kenarı olduğunu söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Bu şekilde yamukta ya başka da söyleyeceğim şey yok. Sadece şunların paralel olduğunu göstermek için şöyle paralellik yapabiliriz arkadaşlar. Ama bunu eşitlik anlamında söylemiyoruz. Zaten bu kenarla bu kenarın eşit olmadığı belli arkadaşlar. Bu şekilde özelliklerimizi değerlendirmiş olduk. Tabi paralel kenarda da köşegen çizebiliriz istersek. Ve dersimizi bitirdik. Şimdi değerli arkadaşlar, bu, bu tarz dersler bazen biraz sıkıcı gibi gelebiliyor. Çünkü hani kendimiz oluşturuyoruz, kendimiz çiziyoruz, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve hani özellikleri verip verip geçersek ders kısa sürede de bitebilir. Onun ben de farkındayım. Ama bu şekilde yaptığınızda hem özellikleri iyi bir şekilde özümseyeceksiniz, hem o şekilleri çizmeyi iyi bir şekilde öğreneceksiniz. Ee, ilerleyen yıllar için sağlam bir temelle hareket etmiş olacaksınız. Lütfen bu açıdan değerlendirin ve videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı da ihmal etmeyin diyorum. Bir dahaki derslerde görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.